Hepinize merhaba arkadaşlar. Balıkçı ve Maceracı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere telefonlarımızdan GTA 5 oyununu nasıl oynayacağımızı göstereceğim. <sighs> İlk önce telefonlarınız eğer iPhone ise App Store'a Çiki aramasını yapıp Çiki uygulamasını indiriyorsunuz. Eğer telefonlarınız Android ise şey yapıyorsunuz. O zaman Google Play Store'a indiriyorsunuz. Yani burada şöyle bir şey var. Sistem farklılığı var. Mesela örnek veriyorum, telefonlarınız Apple ise, iPhone ise App Store'dan Çiki uygulamasını atıyorsunuz. Eğer telefonlarınız Android ise, Samsung ise, ondan sonra Huawei ise Google Play Store'dan Çiki uygulamasını aratıyorsunuz. Ondan sonra indiriyorsunuz. Şimdi üstüne basıyorum. Çiki uygulamasının üstüne basıyorum. Buradan bu uygulamayı indiriyorum. Ondan sonra hemen açıyorum. Çiki uygulaması şuradaydı. Bir dakika. Evet, burada. Çiki uygulamasına giriyorum. Giremedim. Heh, girdim. Çiki uygulamasına giriyorum. Ondan sonra buradan Discover yazan yere giriyorum. Buradan Open World yazan yere giriyorum. Buradan GTA 5 ve GTA 5 All yazıyor. Oraya giriyorum. Ondan sonra Play'e giriyorum. Ondan sonra tekrar Play'e giriyorum. Yani Play'e basıyorum. Ondan sonra tekrar Play'e basıyorum. Ondan sonra keyifli bir şekilde GTA 5'imi telefonumda oynayabiliyorum. Bu şekilde telefonlarınızdan GTA 5'i oynayabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bu arada bu şekilde videoların çok daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like atarsanız bu şekilde olacak olan videoların devamı gelecektir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.